Peki şimdi dediğim gibi Yeni Çağ Gazetesi başladığı günden beri Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili birinci sayfasında tek haber yapmıyor. Şimdi Faruk Pekin hazır olduğunu söyledi arkadaşlarım. Telefon bağlantısıyla olacak ama pek çok görüntümüz var elimizde. Onun için renkli bir söyleşi olacağını şimdiden müjdeleyebilirim. Faruk Pekin, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sesiniz iyi geliyor mu? Biraz bir kontrol edelim bakalım.
Peki.
Evet, bana biraz az geliyor. Biraz daha yüksek sesle konuşursanız izleyici.
Evet. Tabii, olur, konuşurum.
Tamam. Peki, e, öncelikle sizi bizler tanıyoruz. İ S T V izleyicileri tanıyor. Artı T V izleyicileri de sizi tanıyorlar ama yine de ola ki ilk kez ekran başında olan izleyicilerimiz için biraz kendinizi tanıtır mısınız? Biz Boğaziçi'ni konuşacağız. Boğaziçi ile Faruk Pekin'in illiyeti ne zamandan beri başladı?
Evet, şöyle doğrudan doğruya konuya gireyim isterseniz. bin dokuz yüz altmış dört yılında Robert Kolej Yüksek Okulu Hazırlık Okulu'na geldim. Kimya mühendisliği okumak üzere. altmış dokuz yetmişte de mezun oldum. Robert Kolej'de iki yıl Robert Kolej Öğrenci Birliği Başkanlığı yaptım. altmış sekiz altmış dokuz yılında genel başkandım. Bu arada Robert Kolej'de o zamanlar üç ayrı okul vardı. Üç ayrı okulun da talebe cemiyetleri vardı. Bunlar öğrenci birliğini oluştururdu. Ben aynı zamanda Robert Kolej Mühendis Mektebi Talebe Cemiyeti'nde sekreterdim bir yıl. Ee, ve e, bu okulu Türkiye Milli Talebe Federasyonu'na bağlı İstanbul Yüksek Okulları Talebe Birliği'nde de temsil ettim iki yıl boyunca. Robert Kolej tabii ki Bebek'te, e, yani Taksim'e, İTÜ'ye, efendim Beyazıt'a, İstanbul Üniversitesi'ne epey uzaktaydı. Zaten böyle yukarıda fil dişi kule gibi herkes öyle e, nitelendirirdi. Ama e, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz yıllarında üç tane kültür haftası yaptık. Hatta üçüncü kültür haftasında altmış dokuz yılında Mayıs ayında bu kültür haftası sırasındaki gençlik açık oturumunda Deniz Gezmiş de konuşmuştu. E, bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz döneminde ben Öğrenci Birliği Başkanı iken e, o zamanlar öğrenci hareketinin merkezi İstanbul Teknik Üniversitesi lokaline taşınmıştı.
Hep orada buluşurduk. İTÜ Başkanı Harun Karadeniz, Maçka Tekniğin Başkanı Çetin Uygur ve diğer arkadaşlar. E, oralarda tartışırdık ve ondan sonra ortaklaşa bildiriler e, oluştururduk. İşte o e, dönem içerisinde e, en önemli konulardan biri özel yüksek okullara hayır e, hareketiydi. Bu hareket oldukça e, önemliydi. O kadar ki e, İTÜ öğrencileri Ankara'ya kadar yürüyüş yapmışlardı. O sıralarda özel okullarda elli bin dolayında öğrenci okurdu. Tabii karşılardık ama yani şeyler e, bu öğrenciler açısından da sonunda özel yüksek okullar devletleştirilmelidir biçiminde bir amaç e, bulundu. İşte bu çalışmalar çok yoğunlaştı. Bu yoğunlaşma sonucunda Anayasa Mahkemesi e, bin dokuz yüz yetmiş bir e, şeyinde e, başında e, özel okulların e, kapatılmasına karar verdi. İşte bu süreç içerisinde Robert Kolej Öğrenci Birliği özellikle özellikle okulun mali sıkıntıda bulunmasından dolayı Robert Kolej millileştirilmelidir diye bir hareket başlattı. Ben başkan iken okulda bir forum yapmıştık. Bu, bu forumda Amerika'dan gelen Amerikalı mütevelli heyetinin başkanı da konuşma yapmıştı. Oradan iki günlük bir boykot kararı çıkmıştı. Ve artık Robert Kolej öğrencileri de okulun içine düştüğü maddi durumu aşmak açısından okulun millileştirilmesini istiyorlardı. Bu e, hareket e, kısa zamanda gelişti. altmış dokuz yılı, bin dokuz yüz yetmiş yılı, o kadar ki bin dokuz yüz yetmiş yılında Robert Kolej Yüksekokulu öğrencileri İstanbul'da Beşiktaş Taksim arasında trenlerle gittikleri Ankara'da Kızılay Cebeci arasında yürüyüşler yaptılar. Okulda boykotlar, e, forumlar birbirini izliyordu. Yani bu dönem içerisinde birkaç kere okul kapatıldı. O kapatılmaya karşı çıkışlar oldu. O kadar ki benim eşim e, Müfide bile bir hafta uzaklaştırma almıştı. Hiç onu unutmuyorum. E, yani bu e, Türkiye'nin böyle e, kıpır kıpır hareketli olduğu bir ortamda oluyordu her şey. Fabrikalarda efendim e, işçi işgalleri vardı, grevler sürüyordu, toprak işgalleri vardı, e, herkes yürüyordu. Öyle bir ortamdı. İşte böyle bir ortamda e, Robert Kolej'in içinde bulunduğu maddi durum farklılaşmayı e, gerektiriyordu. Hep bizim yaptığımız bu eylemi böyle uzaktan bakanlar anti-emperyalist, anti-Amerikan bir hareket gibi gördüler. E, değildi aslında. E, tam böyle siyasi bir hareket değildi. Okulun maddi geleceği yoktu. E, Robert College, Bebek'te kurulu olan Robert College ile Arnavutköy'de kurulu olan Kız Koleji arasında bir ilişki aranırdı. Sonunda uzatmayayım, epey tartışmalardan sonra Amerikalılar Bebek'teki yeri, Bebek'teki yeri bırakmaya ve Arnavutköy'de e, olmayı tercih ettiler. Bebek'teki lise Arnavutköy'e taşındı ve Robert Lisesi kuruldu. Ancak bu olay içerisinde Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde Anayasa Mahkemesi kararından sonra, çünkü Anayasa Mahkemesi yüksek okulları kapattı ama bu yüksek okullara altı ay içerisinde bu işi e, halletmelerini e, kararlaştırmıştı. Yani özel yüksek okulları kapanıyordu. altı ay içerisinde bunu bitirmiş olmaları gerekiyordu. İşte bu sırada Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde Amerikalı Mütevelli Heyeti Başkanı ile o zamanki e, Milli Eğitim Bakanı e, arasında, yani James Lawrence ile e, o zamanki Bakan Şinasi Orelli arasında bir protokol yapıldı. Bu protokol gereği Bebek'teki e, Robert College Mütevelli Heyeti'ne ait olan arazi, arazi T C Cumhuriyeti'ne geçirildi. T C Cumhuriyeti bir tek kuruş para vermeden, vermeden o büyük arazinin sahibi oldu. Bu on sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde yapılan bir protokolla gerçekleşti. Ardından on iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli resmi gazetede Boğaziçi Üniversitesi'nin e, kuruluş kanunu yayınlandı. Aslında e, altı ayı geçirmişti Robert College ama işte o sırada Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir e, bir biçimde idare etmişti e, Robert e, College'in Boğaziçi Üniversitesi'ne dönüşümünü. Ben bu e, Robert College Yüksekokulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne dönüşüm sürecini başlatan Öğrenci Birliği'nin başkanıydım. Ama benden sonra da mücadele devam etti ve sonuçta Boğaziçi Üniversitesi oluştu. Ama bunun için de gerçekten yoğun bir mücadele verildi. Bir şey daha söylemek istiyorum. Robert College birleştirmelidir sloganı bin dokuz yüz yetmiş yılında özerk üniversiteye dönüştü. Yani o zaman o zaman zaten üniversitelerin e, özelliğinin korunması konusunda yoğun bir mücadele vardı her yerde. Bu mücadele de bir anlamda özerk üniversite sloganıyla daha doğru bir temele oturtuldu ve bu temel üzerinde öğrencilerin yoğun mücadelesi sonucu ama Anayasa Mahkemesi'nin açtığı yolda Robert Koleji Yüksekokulu E, Boğaziçi Üniversitesi'ne dönüştürüldü. Şimdi burada daha başka bir e, mücadele var e, günümüzde. E, tabii bu aslında bir e, tamamen bir e, arazi rant meselesi. E, bu rektörden rektör atanan kayyum rektöründen bir önceki rektör de bir zamanlar parasal bir arayış içerisine e, girmişti. Çünkü e, Boğaziçi Üniversitesi bir üniversite olduktan sonra e, on iki e, Eylül askeri darbesinden sonra oraya bir rektör atanmıştı. Hızla e, büyüyüverdi. E, onun getirdiği sorunlarla bir ara bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Robert Kolej'in özelleştirilmesi gündeme geldi. Hatta bazı iyi niyetli insanlar böyle Robin Hood vari, efendim bu okul paralı okul olsun, e, zengin ailelerden aldığımız paraları, paraları e, yoksul ailelerden gelecek olanlara burs biçiminde dönüşebilir dediler. Ben o sırada da Cumhuriyet Gazetesi'nde bir yazı, bir makale yazmıştım. Özelleştirilmemelidir Boğaziçi Üniversitesi diye. Bu aşamaları da e, geçirdi. Ama sonuçta şu anda şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nin elinde sadece Amerikalıların şartlı olarak devrettikleri arazi dışında bayağı çok ciddi bir arazi var. Amerikalıların şartı neydi? Mütevelli Heyeti Başkanlığı e, o kadar büyük olan bir araziyi T C Cumhuriyeti'ne bir kuruş talep etmeden verirken eğitim amaçlı vermişti. E, ama daha sonra e, Boğaziçi Üniversitesi önemli topraklar kazandı. Yani e, Boğaziçi Üniversitesi'nin kuzey kampüsünde yirmi dönümün üzerinde toprak var. Uçak Savar köşesinde sekiz dönümlük bir arazi var. Hisar üstünde ciddi bir arazi var. Kilyos Sarıtepe'de kırk dönüm olduğu söylenen arazi var. Ama daha daha önemlisi Kandilli Rasathanesi'nde elli dönüme yakın bir arazi var. Yani e, bütün bunlar e, bayağı iştah kabartacak e, yerler. Yani e, toplam olarak e, bir milyon yedi yüz bin e, metrekarelik bir araziden bahsediyoruz. E, geçen gün bir rakam okudum. dört milyar dolar yapıyormuş yaklaşık bu. Ama kimisi bunu altmış milyar dolara kadar çıkarıyor. E, işte bu tabii ki iştah kabartıyor. Böyle bir operasyon söz konusu. Yani e, bundan birkaç yıl önce Katarlılarla görüşme e, yapmıştı yöneticiler. E, para sıkıntısını e, ortadan kaldırmak amacıyla. İşte yine bunlar yapılacak. Bu şekilde e, devam edilecektir. Efendim e, o arazi eğitim amaçlı verildi, ona bir şey yapılamaz falan diyorlar. Gayet basit. Boğaziçi Üniversitesi'nin merkezi Amerikalılardan devredilen, devredilen arazilerde kalır. Ancak diğer şeyler devredilebilir. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Benim gençliğimde e, İslamcılar, dinciler bu okula çok fazla saldırırlardı. Komitacı yetiştirdiler, Bulgar komitacıları burada, buralarda yetişti falan diye. İşin bir tarafı bu ama öbür taraftan çok ciddi kıskanılan bir okuldu. Oradaki araziye göz dikilmişti vesaire. Yani bu e, sadece bugünün meselesi değil, M T T B yetiştirmelerinin hep kafalarının bir köşesinde olan e, bir e, konudur o arazilere göz dikme. Böyle bir şey geliyor şu anda. Yani bu iki yeni fakültenin kurulması, hep bunlar bir takım şeyler, e, böyle aşamalar. Efendim işte sağa sola laf etmeler böyle bir aşamalar. E, elli yıldır tanıdığım, e, çok sevdiğim <clears throat> Ayşe Bura'ya laf edildi. Hakikaten esef, ben de esefle karşılıyorum. E, annesini de çok severdim. Buradan ona da saygılarımı e, iletiyorum. E, yani bu e, noktaya getirilmemesi gereken bir olaydı. E, özerk üniversite şu anda Türkiye'nin en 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 gereksindirdiği bir çerçevedir. Bunun biraz bir anlamda e, altını oymak istiyorlar. Esas yapılmak istenen şey bu. Ama e, dediğim gibi bu işte yılların e, dayatılmış şeyi üzerinden geliyor. E, talepleri üzerinden geliyor. Bu anlamda e, gerçekten e, bu şey direniş son derece anlamlı. Bir yanıyla bir yeni, bir yanıyla geçmiş bazı kıskançlıklar ortaya dökülüyor. Öbür tarafıyla üniversitelerin değersizleştirilmesinde e, çok ciddi bir adım atmak istiyorlar. Ama tabii bu bugün Boğaziçi, yarın diğer üniversitelere de e, sıra gelecek. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu e, sık sık söylenen bir söz var. Her şeyi yaptık ama kültürde önemli adımlar atamadık deniliyor. Atmaları mümkün değil. Eşyanın tabiatına aykırı. E, o ideolojik yaklaşımlarla e, kültür alanında, kültür ve sanat alanında, efendim edebiyatta, şiirde, tiyatroda, bütün e, sanatın alanlarında bir şey yapılması mümkün değil. E, bunu da bir e, yönüyle e, not etmek istiyorum. Yani çok e, farklı bir yerdir e, Boğaziçi Üniversitesi. Çok farklı geleneklere sahip olan bir yerdir. Ama bence bence Güzel olan yan, e, yalnızca öğrencilerin değil, öğretim üyelerinin de bu olaya sahip çıkmasıdır. E, bizim dönemde biz mücadele verirken e, bu okulun üç tarafı vardır.
Evet.
Öğrenciler, öğretim üyeleri ve çalışanlar e, derdik. Gerçekten bu kez bu e, birliktelik çok güzel yansıtıldı. E, zaten biraz da o nedenle böyle çok farklı bir yerde şu anda.
Peki e, rektörle ilgili sormak istiyorum. Boğaziçi geleneklerinde bir akademisyenin rektör olması için neler gerekiyor?
Şimdi bunun tabii bir kanuni tarafları var. E, bunlar e, şeyde e, efendim değişik yerlerde yazılı. Ancak e, Cumhurbaşkanlığı aldığı son bunları yok eden kararlar var ama bunlar bunlar çok şeyler, e, kelime noktaları. Oysa o okulda yerleşik olan yerleşik olan gelenekler var. Artı etik kurallar var. Yani e, bizim dönemde biz sokaklarda yürürdük, üniversite öğrencilerinin yönetime katılmasını talep ederdik. Yani bu yönetime katılma olayı aynı zamanda aynı zamanda üst düzeyde de olmak zorunda. Yani bir okulun rektörü öğretim üyeleri tarafından seçilmelidir. Ee, buna artı öğrenciler tarafı da diyebilirim ama oraya bir hayli uzağız. Ee, benim dönemde, benim dönemimde o okulda senatoda iki tane öğrenci temsilcisi vardı. Burs komitesinde beş kişiden biri öğrenciydi. E, disiplin komitesinde beş üyeden biri öğrenciydi. Yani o boyutları yaşamış olan, o geleneği yaşamış olan bir okuldan bahsediyoruz. E, rektörlerin, rektörlerin o kurumlarda gerçekten gerçekten e, çağdaş bir eğitimin gerçekleştirilebilmesi için e, çok iyi bir e, ilişki içerisinde çalışması gerekiyor. Bunun da yolu demokratik seçimlerdir. Ee, şeyin e, her zaman da böyle yasaların efendim e, püf noktalarını falan konuşmayalım. Etik olanlar, geleneksel olanlar çok çok daha önemlidir. Şeyin e, Boğaziçi Üniversitesi'nin böyle bir geleneği var. Bu gelenek çok önemli. Çünkü bu gelenek gerçekten Boğaziçi'nde çok farklı bir yerden gelinip bugüne taşındı. Ee, diğer okullarda e, böyle çok net bir gelenek de yoktur bu arada, onu da söyleyeyim. Yani e, şeyde İstanbul Üniversitesi'nde e, fakültelerde ne, ola, ne olan e, olaylar olurdu hep bunları duyardık. Yani şu anda şu anda geleneği çok farklı olan bir okuldan bahsediyoruz.
Evet, bir de e, biz de sıcak bir şey ekleyelim. Bundan sonrası bizde sloganı var. Okuldaki direnişe ilişkin olarak bayraklaşan sekiz Şubat Pazartesi, yani bugün saat on yedide basın açıklaması ve yürüyüş Güney Meydan Kayyumluk önünde yapılacakmış saat on yedide.
Evet.
Bununla ilgili olarak da mutlaka sizin de bilginiz vardır.
Evet.
Peki siz eski mezunlar olarak e, irtibat halinde misiniz? E, neler düşünüyor arkadaşlarınız kuşaklar arasında?
Şöyle, valla şu anda kuşaklarda bir sorun yok. Ee, bir kere e, Boğaziçi Üniversitesi mezunları adına çok ciddi bir imza kampanyası yapıldı. E, ardından Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği, BÜMED çok güzel bir açıklama yaptı. Bütün bunlar sosyal medyada paylaşıldı. Bu arada e, yurt dışında e, önemli bir takım e, eylemler gerçekleştirildi. Ama daha da önemlisi e, üç bin dolayında giderek artıyor. Eski mezun e, ama e, daha çok akademik olarak, akademisyen olarak bulmuş olan kişiler dahil e, dünya çapında e, Chomsky gibi kişiler dahil çok önemli kişilerin imzalarını taşıyan bir e, metin e, dolaştırılıyor. E, sosyal medya üzerinden şu anda bütün Boğaziçi mezunları, bunun içerisinde tabii ki eski Robert Koleji Okulu mezunları da var. E, bu yıl iki bin yirmi bir, e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Robert Kolej Yüksekokulu'ndan mezun olanların ellinci yılı. E, yetmiş birde son mezunu verdi. Ondan sonrasında artık Boğaziçi Üniversitesi mezunu olarak e, mezun olmuşlardı. E, dolayısıyla yani bir elli yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. elli yıl önce neydi? elli yıl sonra ne oldu? Tabii bütün bunlar önemli ama bence gördüğüm e, sosyal medya üzerinden müthiş bir dayanışma sürüyor.
Evet. Peki e, bu direnişi teröristlikle suçlayanlar arasına bugün belki gördün, belki görmedin, Alaaddin Çakıcı da katıldı. Rektöre dedi ki sakın istifa etme, o terörist öğrencilere teslim olma dedi. Bununla ilgili olarak söyleyeceğim bir şey var mı?
Ya metni, <laughs> metni okudum, bir el yazısıyla bir metin dolaşıyor ortada, okudum.
Ne hissediyorsun?
Ee, yani demek ki Türkiye'yi yöneten başkaları da var anlaşılan. Onlar da kendilerine buradan vazife çıkarıp böyle şeyler e, çıkarıyorlar. İş o boyuta e, geldi. Olayın birkaç yönlü e, savunulacak tarafı yok. Akademi dünyasının e, özelliği diye bir olay var. Hala işte oralardayız. Yani bu ülke, bu ülke elli yıl önce üniversitelerin özelliğini tartışıyordu. Nereden nereye gelindi? E, bu artık tabii ki bugün e, gönderilen mektup e, artık tam böyle işin hangi kertede e, yürüdüğünün de güzel bir özeti e, oluyor. E, Bu, bu noktaya getirilmemesi gerekiyordu ama işte öyle bir olay.
Evet. Peki e, Faruk Pekin, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Boğaziçi öğrencilerinin geçmişten günümüze çizgisinde gayet güzel anlattınız. Yayını ve direnişin de başka bir boyutu var. Şimdiye kadar pek fazla öne çıkmayan okulun arazileri konusunda geçmişin e, köklerinde aktardığınız o bakımdan önemliydi. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin yetiştirdiği en değerli öğrencilerden biri olan Faruk Pekin, direnişin boyutlarını, Boğaziçi'ne müdahalenin köklerini aktardı. İşin içinde aslında Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencileri, akademik kadrosu yönetiminden ziyade arazisinin çok değerli olduğunu ve göz kamaştırdığını, Boğaziçi Üniversitesi'nin oradan taşınma gayretleri olduğunu ve başka bir yere daha modern binalara geçirileceğini falan böyle planları da yapılmış, bunun üzerine konuşulmuş. Boğaziçi orası bir üniversite ama orayı kupon arsa olarak gören zihniyetin karıştırıcılığı, mikserliği var. Buna en son olarak da işte Cumhur İttifakı'nın son madalyası Alaaddin Çakıcı, cezaevinden özel bir af kanunuyla çıkartılan e, mafya lideri, resmi belgelerde de organize suç örgütü lideri diye geçiyor. Alaaddin Çakıcı da görüşünü açıkladı ve Melih Bulu'ya, yani kayyum rektöre, aman sakın istifa etme dedi. Melih Bulu da şöyle söyleyebilir: kayyum görevimden istifa edeceğim ama üzerimde mafya tehdidi var, bu yüzden korkuyorum, can güvenliğim sağlanamadığı için istifa edemem falan diye de gerekçeler üretebilir. Sevgili izleyiciler, biz birinci günün sonuna geldik. Yarın sabah saat sekizde karşınızda olmak üzere hepinize iyi haftalar diliyoruz.